Nakşibendiliği Kürdistan'da yayan en önemli şahıs Mevlana Halidi Bagdadi, Mevlana Halidi Şehrizori. Yani Şehrizor mıntıkası bugünkü Süleymaniye şehrinin olduğu mıntıkadır. Şehrizori ismini de kullanmış, Bagdadi ismini de kullanmış ama mezarı da Şam'da. O da enteresan. Allah rahmet etsin. Genç denilecek bir yaşta vefat etmiş. 50 yaşında, 50-51 yaşında vefat etmiş. Ama çok önemli bir şahsiyet. En önemli özelliklerinden birisi de 60 civarında kişiye halifelik vermiş. Hani bazen derler ya, bir talebe çok öğrenciyi sınıf geçiriyorsa dersi pek iyi değil. Yani herkese iyi not ama çok enteresan bir şey. Mevlana Halid'in bütün halifeleri böyle kutup dediğimiz, yani yıldız dediğimiz şekilde çok iyi eğitilmiş, çok dirayetli ve ondan sonra tarihe, topluma damga vurmuş insanlar. Mesela kimler bunlar? Bir, en önemli halifelerinden birisi Seyyid Taha-i Nehri.
Evet.
Yani Geylani ailesinden Şeyh Abdülkadir Geylani'nin torunlarından Hakkari'de, Şemdinli'de Seyyid Taha-i Nehri, oğlu Şeyh Übeydullah, torunu Seyyid Abdülkadir, Kürt Teali Cemiyeti'nin başkanı ve Mustafa Kemal Diyarbakır'da idam etti Seyyid Abdülkadir'i. Osmanlı Şurayı Devlet
verdi.
Azası.
Reisi, yani azası, çok önemli bir şahıs. Senato başkanlığı yapmış bir şahıs.
Ama Cumhuriyeti asıyoruz.
Cumhuriyet'te idam ediyor. Yani bir, Seyit Taha-i Nehri, böyle bir aile. İki, Şeyh Abdüsselam Barzani. Yani Mesut Barzani'nin amcası olan Şeyh Abdüsselam değil, onun dedesi olan Şeyh Abdüsselam ve Şeyh Taceddin. Bunlar da yine Seyit Taha'nın ve dolayısıyla Mevlana Halid'in
O da asılmış Musul'da değil mi? Şey Abdüselam.
Mesut Barzani'nin amcası Şeyh Abdüsselam Musul'da idam edildi.
Evet.
Ama bu benim bahsettiğim Abdüsselam, idam edilen Abdüsselam'ın dedesi olan Abdüsselam. Birinci Abdüsselam ve onun babası Şeyh Taceddin. Bunlar da yine Mevlana Halid ve Seyyid Taha dergahına bağlı. Yani Barzaniler. Üçüncü bir önemli halifesi, bu 60 halifesinin 30'a yakını Kürt, 30'u değişik kavimlerden. Şeyh Said'in dedesi, meşhur işte kıyam eden Şeyh Said'in dedesi Şeyh Ali Septi. Çok önemli bir şahsiyet.
Evet, halifesi.
Evet, halifesi Mevlana Halid'in. Yine o silsilenin Seyit Taha koluyla devam eden Necip Fazıl Kısakürek'in şeyhi Seyit Abdülhakim Arvasi. Onun amcası Seyit Fehim Arvasi, Kamuran İnan'ın dedesinin dedesi Şeyh Sıbgatullah Arvasi Hizan. Aynı şekilde Norşin şeyhleri Şeyh Abdurrahman Taği, daha sonra Oxin şeyhleri Şeyh Fethullah Verkansi, Şeyh Abdurrahman Taği'nin oğlu Şeyh Hazret, Şeyh Muhammed Diyauddin, ondan sonra Suriye'de Şeyh Ahmed-i Hıznavi, Menzil Tarikatı Seyyid Abdülhakim, Bilvanisli Seyyid Abdülhakim.
Evet.
Yani Menzil, Adıyaman'daki esas Baykanlı.
Mehmet Raşit Hazretleri'nin babası.
Baykanlı, yani Siirt Baykanlı, Bilvanis köyünden. Bunlar hep bir silsile. Bunlar Kürt olanlar.
Özür dilerim. Yani bu silsile bugün aslında Fatih Çarşamba'yı da.
Şimdi oraya geliyorum.
Tamam,
şimdi önce Kürtleri söyledim. Sonra Şeyh Şamil'in şeyhi bizzat Mevlana Halid'in halifesi. Şeyh Şamil de aynı gelenekte.
Kafkas Kartalı.
Ve enteresan bir şey, Seyyid Taha-i Nehri ve Kamuran Ağa'nın dedesinin dedesi Şeyh Sulbatullah Arvasi asker topluyor, mürit topluyor, silah topluyor, erzak ve para Şeyh Şamil'e Kafkas cephesinde destek veriyor. Aynı tarikat dayanışması, Nakşibendi dayanışması.
Evet, Dayanışması.
Yani bunlar tarihen sabit, birlikte çarpışıyorlar. Allah rahmet etsin Melik abi, biz hepimiz amcazadeyiz derken sanki ırken amca oğullar gibi bir röportajında anlaşılmıştı. Sonra anlattı, dedi ki bu tarikatlar hepimiz amca çocuklarıyız. Bir geleceğiz şimdi İstanbul'a. İstanbul'da şu an en önemli dergahlardan birisi İskenderpaşa Dergahı.
Evet.
Yani Gümüşhanevi Tekkesi. Bunların da yine ilk şeyhi, yani silsile-i teratiple mesela Allah rahmet etsin Esad Coşan, onun işte kayınpederi Şeyh Mehmet Zahid Kotku, ondan evvel Şeyh Abdülaziz Bekkine, ondan evvel işte Gümüşhanevi, böyle silsile halinde. Onlar da yine Mevlana Halid'e dayanıyor. Yine aynı şekilde. Yine İstanbul'un, yani şey için, İstanbul için anlatıyorum bunları. En önemli bir diğer Nakşibendi dergahı Mahmud Efendiler, yani Mahmud Efendi tekkesi, o da aynı kola bağlı ve Erenköy cemaati. Yani Topbaşlar, Şeyh Esat Erbili.
Hazretleri, evet.
Şeyh Esat Erbili de biliyorsunuz Menemen hadisesinde öldürüldü. Yani hastayken zehirlendi, oğlu idam edildi.
Evet.
Şeyh Esat Erbili'nin şeyhi de, yani onun icazet aldığı şeyhi de yine Mevlana Halid'in halifesi. Yani şu an bütün Kürdistan'daki Nakşibendi tarikatları da İstanbul'daki Mahmud Efendi, İskender Paşa, ve Erenköy, bunların da yine birleştiği nokta Mevlana Halid.
Erenköy
Bunların hepsi. Şimdi işte bunları bilmeden, bunları görmeden.
Dolayısıyla bu kardeşliği çok iyi.
Tabii. yani Bunlar
Mesele burası.
Bu son derece önemlidir.
aynı
Yani mesela bu Şeyh Bahattin Nakşibendi
aynı pınarın suyunu içmiş, aynı annenin memesinden süt emmişler.
Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin bizim bugün ehli sünnet olmamızın sebebi bu zattır. Halid-i Bağdadi Hazretleri.
Nakşiliğin Halidi kolu. Mevlana Halid biliyorsunuz Bağdatlı ve aslen Kürt. Delhi'ye gider. Hindistan'da Şah-ı Nakşibend'den hilafet alır. Gelir ve ondan sonra
Fakat çok geniş bir hinterlandda müritleri var.
Tabii gelir Bağdat, Şam ve ora üzerinden Anadolu'ya Şeyh Şamil de dahil olmak üzere Kafkasya'ya kadar büyük bir coğrafyada Halidi ekolü, Nakşiliğin Halidi ekolü hakim kılınır.
Mevlana Halid'in çok itibarı var Allah nezdinde. Bu yol onun ismiyle artık gidiyor kıyamete kadar. Sami Efendi Hazretleri cemaati da hangi yoldandır? Halidiye'dendir. Menzil tarikatının bütün yolu nereye bağlıdır? Halid-i Bağdadi'ye bağlı. Doğudaki bütün Seydalar Şeyhlerin yolları nereye çıkar? Halid-i Bağdadi Kuddise Hazretlerine çıkar. Anladın mı? İskender Paşa, Mehmet Zahid Efendi, Aziz Efendi, Asif Efendi, onun gerisi Gümüşhanevi Hazretleri. Onlar kimin şeyidir, halifeleridir hep? Halid-i Bağdadi. Hepsi nereye çıkar? Halid-i Bağdadi. Fethullah el-Akri, Mevlana Halid'in halifesi. Türkiye'de çok Mevlana Halid'in halifeleri. Kaddesallahu aleyhi. İsmet Garibullah Hazretleri halifesinin halifesi. Onun için şimdi neyi anlatıyorum? Mevlana Halid Hazretleri icazetleri aldı. Mürşidi kamil, mükemmel, ekmel, artık onda toplanmayan bir sıfat yok. Fena fillah, beka billah, fena yetem, beka ekmel. Ne anlatıyorsan hepsi onda.